While I'm with my girlfriend.
Selam ben Emre, bugün takipçilerle birlikte Roblox'ta A Dusty Trip oyununu oynayacağız. Oyuna yeni güncelleme geldi. 8. ayın 3'ü 2025. YouTube'ya önceden gelen özellik bu. YouTube'da hype atma özelliği var. Bilgisayarlarda yok. Sadece mobillerde var. Videoların yorumlar kısmının yanında hype atma olayı var. YouTube'da trend listesi olduğu gibi hype listesi de var. Hype atmayı unutmayın. Prefabs, Armory, Abandoned Supermarket, Bridge, Jar, Neore X, Items, M4A1, Clown Horn bu seri davası yakında gelecekmiş. Oyuna yeni bir kod ve yeni bir server linki paylaşmamışlar. İlk giren bunu alır diye. Bunu da son zamanlarda videolarda sürekli demeye başladım. Neyse bakalım devam edelim. Bu arada oyuna eklenen silahların ve bir tane de korna var. Bisiklet kornası. Resmini ekrana koyarım. Neyse devam edelim. Bu arada oyuna eklenen 7. ayın 20'si 2025 Tenis Ball Launcher. Bunu göstermeyi unuttum sanırım ben. Neyse devam edelim. 499 Robux. Gördüğünüz gibi tipi bu şekilde. Neyse bakalım devam edelim. Neura X 1279 Robux 9994 adet gelmiş. Gördüğünüz gibi tipi bu şekilde. Tesla arabası. Arka kapakları normal açılmıyor, anormal açılıyor. Yani buradan yukarıya doğru açılıyor. Neyse bakalım. Gel Elgün gel. Gel gel gel. Nereye gidiyorsun gel. Hızlıca arabayı yapalım diyeceğim de arabayla mı gidelim ya da minicopterle mi gidelim? He Elgün hangisiyle? Ona da fark etmiyor, hangisiyle gidelim abi diyor. O zaman minicopterle gidelim aynı. Neyse bakalım. Aa, çocuk beni göremiyormuş. Vay. Neyse bakalım devam edelim. 11.500 metreye geldim. Gördüğünüz gibi buraya köprü eklemişler. Bu arada videoya devam etmeden önce Elgün abi senin yüzünden annem telefonu aldı, oynamadım bir daha, video çekmeyeceğim, gittim ben dedi. Oğlum ne alaka lan? Neyse devam edelim.
Gördüğünüz gibi köprü bu şekilde. Neyse devam edelim. 12.400 metreye geldim. Gördüğünüz gibi böyle bir bina eklediler, Armory. İçerisi bu şekilde. Şimdi burayı açmak için en önemli olan şey bu oyunda silah. Silah lazım yani. Neyse bakalım. Minigun'ımı önceki el kaybettim ve almayı unuttum. Ondan dolayı yapacak bir şey yok. Ondan dolayı buradaki silahı kullanacağım. Oğlum ben buradaki silahı neden alamıyorum lan? Tamam aldım. Neyse bakalım devam edelim. Gördüğünüz gibi burada elektrik kutuları var. Böyle sıkıyorsunuz, bozuyorsunuz, yani patlatıyorsunuz. Neyse bakalım. Ve buranın kapısı açılıyor. Gördüğünüz gibi içerisi bu şekilde. Buna mermiler falan filan var. M4A1 silah tipi bu şekilde. Burada da Clown Horn var. Clown Horn'un sesi bu şekilde. Neyse devam edelim. Hadi çantayı koyabiliyorum. Tamamdır. Gördüğünüz gibi silahın %30 mermisi var. Yani toplam %30 mermisi var. Neyse çantamıza koyalım. Bunu da çantamıza koyalım mı? Hadi bunu da çantamıza koyalım. Şimdi mutantlı bina bulup geleyim. Gördüğünüz gibi mutantlı bina buldum. Silah testini yapalım ve burayı temizleyelim. Hadi bakalım. Sadece korna bu, bir şey olmuyor ama bir tane mutantın canı azaldı nedense lan. Bilenler varsa yorumlara yazsın bakalım.
Oha oğlum, bamb mutantına 25 mermi gitti yaklaşık ya da daha az da gitmiş olabilir. Ben fazla sıkmışımdır belki. Videoyu yavaşça izleyerek anlayabilirsiniz. Neyse bakalım devam edelim. Oha oğlum, sadece 5 mermi kaldı. Neyse bunu da öylesine sıkalım gitsin. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız ve bu videonun devamının gelmesini istiyorsanız videoya like atmayı, abone olmayı, yorum atmayı unutmayın. Neyse bakalım videomuz bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no.